Tişörtleri farklı renklerde düzenleyebiliriz. Bunun için öncelikle klavyeden Command Alt Space Bar'la uzaklaşalım. Ve Artboard Tool aracını alarak Options Bar panelindeki Move Copy Artwork with Artboard seçeneğine tıklayalım. Ardından Alt ve Shift tuşuna basarak bir kopyasını alalım. Command Space Bar'la bu kopyalara yaklaşalım. Şimdi kopyalar üzerinde renklendirme çalışması yapacağız. Tamamını seçelim görselin ve Options panelindeki Recolor Artwork'e tıklayalım. E, açılan pencerede bakın koyudan açığa doğru renk sıralamasını görmekteyiz. En koyu renge çift tıklayarak renklendirmeye başlayalım. Color Swatch'ı seçerseniz buradaki renk tonlarını düzenleyebiliriz. Örneğin mavi tonlarına geldiğinizde buradaki üç dört mavi tonunu buraya aktarabiliriz. En koyudan başlayalım dilerseniz. Color Swatch'a geçiyorum. Mavi renk tonlarına geliyorum. Gördüğünüz gibi düzenleme hemen oluyor. Daha açık renk tonunu alıyorum. Bir sonraki renk tonu için de aynı rengi alacağım. Çift tıklıyorum. Color Moves'a geçiyorum. Buradan daha çok açarak düzenleyeceğim. Gördüğünüz gibi şu anda düzenlendi. Beyaz rengi düzenleyemiyoruz. Okey diyelim. Burada bir hatalı renk oldu sanırım. Onu da düzenleyelim. Onun beyaz olması gerekiyordu. Hatalı bir renk oluşmuş burada. Bunun için kolu yerinden alalım. Direct Selection Tool aracıyla tıklayıp beyaza çevirelim. Shift ile yine yerleştiriyorum. Beyaz olan kısımları değiştirmek için Lasso Tool aracını alıyorum. Beyaz olan noktaları bu şekilde ilk tişört üzerinde seçiyorum. Burada da mavinin daha açık bir tonunu yaparsak diğer renkleri de kolaylıkla düzenleyebiliriz. Siyan değerini yüzde otuz dokuz. Buraya da aynı işlemi yapalım. Burada yer alan kol ve çizgiyi dışarıya alıp tekrar düzenleyeceğim. Çünkü burada bir karışıklık olabilir. Çok fazla nokta var ve çizgiler var. Bu şekilde seçiyorum ve ardından siyan değerini otuz dokuz yapıyorum. Kolu da yerleştiriyorum yerine. Buradaki alt çizgiyi unutmuşuz sanırım. Dikiş çizgisini. Onu da yerleştirelim. Çizgiyi çizdikten sonra damlalık aracıyla yine dash line olmasını sağlıyorum. Buradaki renk biraz koyu, onu açalım.
Gördüğünüz gibi farklı bir renk olarak belirledik. Şimdi bu rengin varyasyonlarını tasarlayacağız. Kontrol S ile kaydedelim. Şu şekilde yukarı alıp bir kopyasını alalım. Tasarımın renklerini düzenlemek için tasarımı seçtikten sonra Options Bar panelindeki Recolor Artwork'e tıklayın. Az önce de bu düzenlemeyi yapmıştık ancak farklı bir yerden düzenleyeceğiz. Bu sefer Edit, Düzenle düğmesine tıklayalım. Ve ardından Link Harmony Color zincirine tıklayıp istediğiniz şekilde düzenlemeyi yapabilirsiniz. Koyu tonlar için buradaki sürgüyü düzenlemeniz yeterli olacaktır. Örneğin aynı mavinin daha koyu tonunu elde edebilirsiniz buradan. Ya da farklı bir renk tonu da elde etmek mümkün. Daha koyu bir mavi elde edeceğim ben. Aynı rengin daha koyusu. OK dediğimde tişörtlerimi renklendirdim. Yapmış olduğum tasarımı bu tişörtler üzerine alarak sunuma hazırlayacağım. Kontrol S ile kaydediyorum. File Open komut yoluyla Kuşlar Kalp isimli dosyayı açıyorum. Bunu daha önceden hazırlamıştık. Tamamını seçip kontrol C ile kopyalıyorum. Hazırlamış olduğum tişört sunum üzerine kontrol V ile getiriyorum. Ve Shift'e basarak küçültüyorum. Çok parçadan oluştuğu için bu tasarım kontrol G ile mutlaka gruplamamız gerekecek. Beyaza çeviriyorum tamamını. Sanırım bu tasarım üzerinde daha iyi duracak. Ön veya arka olabilir. Önde daha küçük bir şekilde şurada yer alabilir tasarım. Alt tuşuyla kopyalıyorum. Arka tasarımda şu şekilde olabilir. Koyu daha iyi gözüktü sanırım. Burada da lacivert renk deneyelim. Arka tasarımda olmasın, kol tasarımında olsun. Shift'e basarak küçültüyorum. Klavyeden Command Space Bar'la biraz yaklaşıyorum. Bu şekilde yapmış olduğunuz tasarımı tişörtler üzerinde üç boyutlu sunumu hazırlayarak tasarlamış olduğunuz firmaya sunabilirsiniz.